Dünyada yaşanmış en kötü felaketler. Titanic felaketi. Titanic gemisinin inşasına bin dokuz yüz dokuz yılının Aralık ayında başlandı ve bin dokuz yüz on ikide tamamlandı. Titanic'in yapımında sekiz kişi ölmüştür. Maliyeti ise o dönem yedi virgül beş milyon dolar. Günümüzün parasıyla da dört yüz milyon dolardan fazla tuttu. Titanic o dönem hizmet veren en büyük okyanus gemisi unvanına sahipti. Gemide bulunan tesisler arasında bir spor salonu, havuz, Türk hamamı, birinci sınıf köpekler için bir köpek kulübesi ve bir kortu yer alıyordu. İlk seferine on beş Nisan bin dokuz yüz on ikide İngiltere'den New York City'ye doğru çıktı. Ancak buzdağına çarpması sonucu faciayla sonuçlanan kaza gerçekleşti ve iki yüz altmış dokuz metre uzunluğundaki Titanic gemisi New York City'ye varamayarak sulara gömülmüştür. Buzdağına çarptıktan sonra geminin batması iki saat kırk dakika sürdü. Kazada yedi yüz beş kişi sağ kurtuldu, bin beş yüz on yedi kişi öldü. Kaza